Hocam e, sizin uzmanlık alanınız maliye. Dilerseniz bütçeyle başlayalım. E, bütçede bir nokta dokuz trilyon liralık bir açığımız var.
Başlayalım. Hı
Gayri safi yurt içi hasıla oranı üç nokta bir. Yatırıma zayıf destek çıktı diye arkadaşlarımız haberleştirmiş. Nasıl bir bütçe e, değerlendiriyorsunuz?
hı.
Deprem hariç iki nokta iki deniyor bu arada, deprem harcamalarını hariç tutarsak. Deprem harcamalarını geçen seneye oranla rakamı da e, beş yüz milyar T L civarlarına inmiş durumda.
Hı hı.
Şöyle bir fotoğraf çeksek ne dersiniz?
Evet. Evet, şimdi tabii bu yıl, yani önümüzdeki iki bin yirmi beş yılında deprem harcamalarının biraz daha, e, kısıtlanmış olması normal ama zaten iki bin yirmi dört itibariyle şunu gördük. E, hem iki bin yirmi beş hem iki bin yirmi altının da, e, bütçelerinin ne olacağı aslında belliydi. Çünkü bütçeler bir orta vadeli bakış açısıyla yapılıyor ve, e, O V P'de vardı. Yani o oradan daha geçen sene iki bin yirmi dört bütçesi gelirken iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda daha az olması bekleniyordu. Ee, şimdi kamu kurumlarına böyle bir ödenek kur-, kondu zaten. Ee, her, her kurumda var. Bir deprem harcaması yapılacak bir deprem ödeneği hepsinde söz konusu. Ama tabii bu artık giderek büyüyen bütçe rakamlarında, yani artık on beş trilyona varan bir, e, bütçe var. Giderek büyüdü bu rakam iki bin yirmi beş için. E, dolayısıyla nispeten beş yüz milyarlık bir deprem ödeneğinin ayrılmış olması depreme ilişkin harcamaların oransal olarak düşüyor olmasını gösteriyor. Ve iki bin yirmi altıda bu biraz daha kısılacak. Neden? iki bin yirmi altı bütçesi muhtemelen, e, yaklaşık on sekiz milyar, on sekiz trilyona kadar çıkacak. E, bu tabii ki iki, iki türlü biz bütçe açığına baka-, bakardık. Bir normal manşetteki bütçe açığı, bir de, e, I M F'le yapılan, e, iki binlerdeki görüşmeler ve standby anlaşmalarından faiz dışı bütçe açığı kavramına bakardık. E, şimdi başka bir kavram eklendi. O da deprem hariç bütçe açığı. E, olsun ya da olmasın deprem, deprem riskinin çok yüksek olduğu bir ülke olduğumuz için, e, zaten depremi beklemeden bu ödeneklerin önceden de konuyor olması gerekiyordu. E, fakat, e, çok acı bir şekilde yaşadığımız bu altı Şubat depremlerinden sonra, e, bu ödenekler tabii ki haliyle birden yüklü geldiği için, e, bütçeyi sarsıcı etkisi oldu. Normal şartlarda milli gelire oranı olarak yüzde dört nokta dokuzluk bir bütçe açığı ki oldukça yüksek. E, şimdi ne konuşuluyor? Deprem hariç bütçe açığı konuşuluyor. E, ben çok da, e, anlamlı gelmiyor bana deprem hariç bütçe açığını konuşmak. Çünkü Dediğim gibi zaten bu topraklarda böyle büyük bir risk var ve olmadan önce her türlü ödeneğin konup bu kamu kurumlarının ya da işte okulların aklınıza gelebilecek her şeyin, yine insanların tabii ki yaşadığı bütün konutların, iş yerlerinin e, önceden planlanıp bu harcamaların yapılıyor olması gerekiyordu. O yüzden hani iki bin yirmi dört yirmi beşe gelip deprem hariç bütçe açığı yüzde iki olacak gibi bir şey bana göre çok da isabetli bir kavram değil. Ama şunu konuşabiliriz. Evet, faiz dışı açığı hala konuşabiliriz. Çünkü borç faizi, yani deprem için ödeneği son iki yıldır konuşuyoruz ama borç faizi bu Cumhuriyet tarihi boyunca her zaman bütçenin çok önemli bir kalemi olmuştur. Giderek büyüdüğü, en çok mücadele edilen alanlardan birisi olmuştur. Yani öyle harcamalar var ki Barış Bey, siz bunları e, şey yapamazsınız, yani vazgeçemezsiniz. İşte yükümlülüktür, e, alacaklı bunu almak için bekliyordur. Dolayısıyla devlet bu alanda söz vermiştir. Yani o borcu aldıysa alacaklısına e, bu faiz ödemesini yapmak zorundadır. Ha, faiz dışı açık borcun sürdürülebilirliğini gösterir, bütçenin kalitesini gösterir. Ee, ama deprem hariç bütçe açığı sanki devletin bu anlamda bir yükümlülüğü yokmuş e, ve bunu çıkarsak aslında bütçemizde oldukça refah içinde ya da e, işte Maastricht kriterlerine uygunmuş gibi e, bir rakam şeklinde e, gösterilmeye çalışılıyor bence. Ama oldukça büyük bir rakam, on beş trilyona yaklaşan e, bütçe gideri rakamı oldukça büyük.
Evet.
Devletin milli gelirin e, neredeyse dörtte birini aslında e, hakim olduğunu gösteriyor. E, yani liberal bir ekonomide devletin milli gelir oran olarak böyle büyüyor olması da hani tekrar düşünülmesi gereken, tabii önemli olan vereceği hizmetler.
Hmm. Hocam bir ufak bir şey soracağım Şeref abi.
Ne kadar katkı sağlıyor.
Senden sonra ben sorayım.
Hı hı.
Lütfen sen istersen sor, sonra ben sorayım.
Ya şimdi eskiden bir Maastricht kriterleri vardı. Hatırlarsınız değil mi?
Hı hı.
Maastricht kriterlerinde bütçe açığı söz konusu olduğu zaman üç diye bir rakam önerilirdi.
Tabii.
Şimdi kağıt üstünde bütçeye bakıyorum çok şık duruyor.
Evet, evet, milli gelir.
Fakat hani şeyde durduğu gibi, piyasada durduğu gibi durmuyor bu şey değil mi?
Hmm.
bir nokta dokuz barda durdu, ha, bardakta durduğu gibi
<laughs> O ba- bar- bardakta değil mi?
Hı hı.
midede, bünyede durmuyor.
<laughs> Evet.
Ben bu açığın bir referandum, olası bir referandumla beraber e, açılabileceğini düşünüyorum.
Açılabileceğini mi?
Tabii ki.
Hatta söylenen şu, e, eğer mevcut yapı içerisinde bir reform adımları atmaz isek ve enflasyonla bir mücadele, enflasyon bu bütçe rakamlarını da yukarı taşıyor biliyorsun.
Hmm.
Sadece e, piyasaları etkilemiyor, ölçekleri de yukarı taşıyor.
Tabii.
Bütçe açığının yüzde altı ile yedi arasına daha yükselebileceği gibi kara senaryolardan söz ediyor. Bu mümkün mü sizce? Nereye kadar gidebilir bütçe açığı? Çünkü bir ülkenin ekonomi yönetiminin kalitesini anlamak için bütçe açığına bakacaksın. Bütçesini yönetemeyen bir ekonomi aslında enflasyon üretiyor demektir, yönetemiyor demektir.
Hı hı.
Ne dersiniz?
E, çok çok kritik bir e, gösterge. Yani zaten mali disiplin göstergesi. Şimdi Maastricht kriteri nedir? Yani biz Avrupa Birliği'ne girmedik zaten ama Avrupa Birliği'ne aday ülkeler ve içeride üye ülkeler için önemli bir kriter. Ama e, sonuçta e, dediğiniz gibi bütçe açığı enflasyonisttir. Yani devletin e, elbette sunduğu hizmetlerin kalitesi, yani hayatımızda onun desteğiyle ulaşabildiğimiz işte eğitimin, devlet eğitiminin bedava olması gibi, bütün sağlık hizmetlerine bedava erişmek gibi, sosyal güvenlik sisteminden emekli maaşı alanların e, bugün yani insanca yaşama ulaşması gereken e, bir gelir düzeyinin olması gibi. Şimdi bu, bu yönüyle bize geliyorsa devlet, e, o zaman belli bir bütçe açığı, e, yani illa burada denk olalım ya da Maastricht kriterini sağlayalım diye bir şey söz konusu olmayabilir. Ama bunlara ulaşamayıp yani e, insanlar e, evet devlet okulları var, evet öz, devlet hastaneleri var ama sağlık, eğitim gibi harcamalar e, bütçelerinde çok önemli bir yer tutmaya başlıyorsa o zaman tekrar oturup sorgulanması gerekir. Şimdi eğitim ayrılan pay neredeyse bütçenin yüzde on beşi örneğin. Sosyal güvenlik transferleri yine keza aynı şekilde. Peki şunu görüyoruz. Hayatımızda devletin sunduğu, hani vergilerimizle finanse edilen bu harcamalarda bize net bir şekilde yansıyan nedir? Buna, onu düşünmek lazım. Ee, o yüzden de e, içini açıp bakmak gerekiyor. Doğru kaynak tahsisi yapılmış mı? Ve tabii ki son dönemde, yani geçtiğimiz iki yılda ek bütçeler çıkartıldı. Bu devlet bütçesinin giderek artmasına, onu finanse etmeye çalışan vergi yükünün giderek artmasına yol açtı. En sonunda biraz frene basılsın ve kamuda tasarruf yapılsın beklentisi de oluştu. Çünkü özel talep kısılmaya çalışılıyor enflasyonla mücadelede ama kamu talebi, kamu harcama tarafı e, son hızıyla devam ederken ben üç yıl, şey üç aylık yine baktım.
Dolu dizgin devam ediyor.
üç ayda bir karşılaştırıyorum kamudaki tasarruf genelgesine ilişkin harcamaları, e, maalesef bir tasarruf yok. Hatta giderek artmış. Örneğin taşıt giderleri, hem taşıt onarım, taşıt e, kiralama, alım giderleri e, geçtiğimiz üç aya göre son üç ayda iki katına çıkmış.
Oo.
Ee, yine haberleşme giderleri artıyor. Tabii çok hızlı bir şekilde enerji Gider
Ama Sayın Şimşek şey dedi hocam. Taşıt kiralamalar, kiralamalarda yüzde on beşlik bir azalmaya gidildi dedi.
Efendim?
Ve bazı araçlar da dedi, sayı vermedi, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na satılması için devrediliyor dedi.
Toplamda
yüz yirmi beş bin kamu aracından kaç tanesi?
devredildi.
O sayıyı vermedi.
altı yüz.
Sayı vermedi. Peki şöyle bakmak lazım. Bunlar yapılacak olanlar.
altı yüz sende var bir.
Sat.
Yani kamuda tasarruf iki, kamuda tasarruf iki bin yirmi üç Haziran ayında gündeme geldi.
Buyurun hocam.
Üzerinden bir buçuk yıl geçti. Ben her üç ayda bir karşılaştırıyorum rakamları. Enfl-, tabii ki enflasyonist ortamla beraber bu rakamların şiştiğini varsayıyoruz. E, ama reele indirgediğimizde henüz bir tasarruf yok. E, ben iki bin yirmi beş bütçesinin, e, de çok da fazla tasarruf genelde
Hocam peki. E, böldüm, çok özür dilerim.
kalemleri oynatmayacağını düşünüyorum. Buyurun.
Şöyle şimdi ben tam tersi taraftan hani sormaya devam edeyim Şeref abi izninle.
Estağfurullah.
Mesela baktığımda bütçe giderlerindeki rakam işte on dört nokta yedi trilyon lira, on beş trilyona yakın olan rakam.
Evet.
Artış oranı iki bin yirmi dörde nazaran yüzde otuz iki nokta sekiz, yüzde otuz üç diyeyim.
Hı hı, hı hı.
Giderlerde yüzde otuz üçlük bir artış. Bütçe gelirleri tarafına baktığımda ise e, orada on iki nokta sekiz trilyon lira gözüküyor. Orada da yüzde elli bir nokta yedi, orayı da elli iki. Aslında yani temel mantık olarak baktığımızda diyor ki ben giderlerim benim yüzde otuz üç artacak ama gelirlerim yüzde elli iki artacak. Mesela bu bir e, tasarruf sinyali vermiyor mu? Bir, iki, zaten yatırım konusunda da arkadaşlarımız da manşette taşımışlar. E, iki bin yirmi dörtte bir nokta elli dokuz trilyon T L olan yatırım başlangıç ödeneği bu yıl bir nokta elli yedi trilyon liraya. İki, bu tasarruf örneği değil mi? Üç, Sayın Şimşek diyor ki eğer diyor biz önlem almasaydık bu yıl bütçe açığının gayri safi yurt içi hasıla oranı altı nokta dört olacaktı. Biz bunu dört nokta dokuza çektik, çekiyoruz. iki bin yirmi dört için söylüyorum. Yani şey diyor ki Sayın Şimşek, ya bize şunu eleştiriyorlar, bize şöyle diyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ya hiç işte sadece enflasyonu mücadele konusunda para politikası devrede, maliye politikasının yeterli desteği yok. Hayır diyor ya, biz bak dört nokta dokuza çektik bunu. Şimdi önümüzdeki sene rakamlarına baktığımızda e, hani giderlerdeki artış oranı gelirlerdeki artış oranından daha az gibi bir ne diyelim hesap yapılmış.
Evet.
E, ne dersiniz?
Böyle, zaten öyle olacak ki bütçe açığı zaten o şekilde olacak. Gider artış hızı, gelir artış hızının tabii ki üzerinde olacak ki bütçe açığı daralabilsin, kapanabilsin. Yani yüzde altı nokta dört olarak, e, O V P hedefi vardı. Elbette oradan geriye gelebilsin. Çünkü artık yüzde üçlere ve oradan da daha aşağıya gelmesi planlanıyor. E, faiz dışı açık için aynı şekilde, e, bunun kapanabilmesi lazım. Fakat Enflasyonla mücadelede para politikasının attığı adımların maalesef borç faiz giderlerini arttırmış olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yüz elli milyar bir ayda borç faiz giderlerine ayrılan pay, bakın burası çok dikkat çekiyor. Burayı kontrol e, edemezsiniz. Ben bugün kısıyorum, burada tasarruf etmeye çalışıyorum diyemezsiniz. O yüzden e, eğitim stratejik karardır, sağlık stratejik karardır ama kamu borç yönetimi de stratejik kararlar gerektirir. Çünkü bunun şeyi etkisi diğer aylarda çıkar. Yani bugün e, borçlanma stratejisinde sağlam adımlar ve olması gereken diğer borç stoku sorun yaratmayan ülkeleri dikkate alarak aynı tarz adımlar atıldığında bunun etkisi kendisini bir yıl sonra ortaya çıkartır. Çünkü e, isabetli bir tahvil ihracı e, örneğin vadesi dolduğunda bir yıl sonra o zaman işte borç yükündeki azalış şeklinde kendisini gösterir. Elbette hazinede borçlanmak istiyor, nakit ihtiyacı var. Elbette bir e, talep çekici ve oldukça e, iyi getiri sunan bir şeyler sunma, sunması gerekiyor karşı tarafta alacaklılarına. E, ama e, bunun tabii ki bazı olumsuz sonuçları ortaya çıkıyor bütçede. E, o yüzden beklenmedik şeyler olabilir. Borç yükünde özellikle. Çünkü Türkiye'nin böyle bir geçmişi var. iki bin bir krizinde ortaya çıkan çok büyük bir maliyet vardı. Yani bütçe e, tamamen kullanılamaz hale gelmişti. Neden? Çünkü borç faizlerinin ödenmesi gerekiyordu. E, şimdi yine kritik seviyeye çıktı. Yani on beşinde açıklanan bakın e, bütçe gerçekleşmelerinde yine biz eski günlere dönüyoruz. Her beş liranın bir lirası vergiye gidiyor. Bu ne demek? Bir aylık borç faizinin vergi gelirlerine oranı yüzde yirmiye geliyor demek. Bunlar e, yani bütçe rakamlarının sonra her yıl tabii büyüdüğüne şahit olmaya başlıyoruz. Çünkü bunu kapatması lazım. Bir taraftan tabii ki e, şu da var, gelir artış hızı gider artış hızının üzerine çıkacak, tamam. Peki hangi gelirler artacak? Ona da bakmamız lazım. Temel gelir kalemi vergiler. E, dolayısıyla hani o, evet hala ön planda dolaylı vergiler kesinlikle.
Dolaylı <laughs> vergiler.
Evet.
Yani hepimiz biliyoruz bu kamu harcamalarının bütün topluma yükünün adil bir şekilde dağılımı için dolaylı vergiler isabetli kararlar, e, isabetli karar değildir. Elbette olacak ama e, hasılat payının yüzde otuzlara otuz beşlere inmesi e, tüm kesimleri daha rahat ettirecektir tabii ki.
Evet. İmkansız gibi hocam.
Binhan Hanım, ben şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi geneline bakarsak rakamlardan bağımsız Bütçede bir sandık kokusu alıyor musunuz ya da damakta bir anti enflasyonist tat bırakıyor mu bu bütçe?
Hı hı. Hı hı.
Sandık kokusu.
Ee, yok. Anti-enflasyonist olması için daha e, şöyle, ha, evet, anti-enflasyonist tarafı şu. Bir, ek bütçe yok. Bu iyi. E, ikincisi, e, Mehmet Şimşek'in e, kamuda tasarruf için kararlı olduğunu biliyoruz. E, o karar olunca biz de bakıyoruz rakamlarına nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor diye.
Hı hı.
E, fakat tasarruf genelgesinin değişmesi lazım. Onu her zaman söylüyorum. Böyle bir genelge Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor. Çok daha kapsamlı şeyler bekliyor.
Hmm.
E, üçüncüsü ilave bir takım katılma payları, katkı payları, ilave yükler arada gündeme geliyor. Sonra bazen geri adım atılıyor. Geçen haftaki savunma sanayine e, elde edilecek çeşitli katılma payları itibariyle bunu gördük. Dolayısıyla buradan e, bir sıkılaşma geliyor, gele, gelecektir her zaman. Gelirleri başka türlü arttırmanın, yani tabii ki bütçe dışı gelirler var ama yani bir özelleştirme geliri için çok da artık bir kaynak kalmadı gibi. Bunun dışında e, Şeref Bey, sizin hani net olarak sorunuz e, böyle bir yükle kamu gelirlerini arttıran, bütçe gelirlerini, vergileri arttıran bir yükle ben çok e, sandığa gidileceğini sanmıyorum. Çünkü seçim dönemi daha böyle e, hoş haberlerin, işte verginin daha düşük olmasının planlandığı dönemlerde e, le eş zamanlıdır.
Daha gevşek. Hmm.
E, o yüzden böyle bir yük artarken çok da e, seçim gündeme gelmez ama şunu herkes biliyor, yani artık bu e, herkesin hafızasındadır. E, seçim ekonomisi hep arkasından daha sıkılaşan, daha yükleri arttıran bir dönemi beraberinde getirir. E, işte para politikasının sıkılaşması gibi, vergi yükünün biraz daha yükselmesi gibi.
Evet.
Yani o yüzden yani seçim dendiğinde çok kısmi bir rahatlamadır. Hani şey, yükler açısından ya da hizmetlere kavuşabilme açısından, ama arkası e, her zaman gördük yani.
Yani kaşıkla verilen daima kepçeyle geri alınmıştır.
Bu sefer daha sık.
elli iki yıllık meslek
Evet.
Yani hep öyle oldu tabii.
hayatımda gördüğüm budur. Kaşıkla verirsin,
Hı, tabii.
Kepçeyle toplarsın.
kepçeyle geri alırsın. Bu gelirdeki artışla giderdeki artış farkını da ben bir başka şey bak, yüzde otuz üç giderde bir artış varken e, gelirlerde yüzde elli iki artış var.
Evet. Evet.
Bir de şu var, devletin alacaklarına ENAG, borçlarına da TÜİK gibi davranmasının da burada etkisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Peki. Ee, bu arada enerji, <clears throat> doğalgaz ve son hocam yavaş yavaş toparlayacağız. Ee, enerjide yani doğalgaz ve elektrik faturalarında aslında devletin Bize desteği, vatandaşa desteği yüzde altmışlara varmış.
Tabii.
Buna da dört yüz yetmiş iki milyar T L ödenek ayrılmış. Yani aslında Şeref abi,
Biz bizim yüzümüzden açık veriyor bütçe. Ya biz olmasak, değil mi?
evet, vat, yani vatandaşın diyor ki ben vatan
Bu bütçe nasıl denk olacak bir bilsem. Şu vatandaş bir de refah talep ediyorsun.
enflasyon ve elektriğin yüzde altmışını ben veriyorum diyor devlet faturalarda.
Olacak iş değil ya. E, devlet.
Burada da ama değişikliğe gidilebileceğini Enerji Bakanı söylemişti.
Evet.
Yani biraz formül çok harcayandan daha çok alma gibi. Yani bu, bu destek önümüzdeki sene bu kadar devam etmeyebilir.
Hı hı, hı hı.
Son hocam, bu bütçe dışı işte fonlar e, kısaca rica edeceğim.
Hı hı.
Savunma Sanayi Fonu konuşuldu ama bu kredi kartından limitten yedi yüz elli lira geri çekildi.
Evet.
Çok ama bir, bir şekilde bu da gelmiş yani. Bunu da birileri yazmış, önermiş. Bu vergi mi, kesinti mi, e, böyle vergi olmaz diyen ya sanal hayali bir limitten nasıl para alınır diyenler de vardı.
Hı hı.
Bu konudaki görüşünüzü alalım, öyle veda edelim. Buyurun.
Tabii. Vergi olabilmesi için bir vergiyi doğuran olay olması gerekiyor. Ee, burada bir mükellef tanımının yapılması gerekiyor. Bu ar-, bu anlamda kredi kartı limitinden böyle bir fon kesintisi, e, böyle bir katı, katılma payı denmek zorunda kalınıyor. Vergi olamaz. Bir de vergi genel bütçeye gider. Ee, Sayın, e, Cevdet Yılmaz da şunu söyledi, Mehmet Şimşek de tekrarladı. Bu dedi bir kuruş bütçeye gitmeyecek. Dolayısıyla bu haliyle fonda toplanacak. İkincisi, vergi olabilmesi için ödeme gücüne göre alınması lazım.
Hmm.
Burada kredi kartı limiti ile, e, ödeme gücü arasında doğrudan bir ilişki, e, bulmak için, e, çok sayıda veri toplamak gerekiyor.
Evet.
E, bir de tabii bu toplumda hepimiz kredi kartı aidatını dahi, e, bankanın almamasını sağlamak için çok önemli bir ilerleme kaydedildi. Burada, e, her iki kesim için çözüm oluşturuldu. E, bu şartlarda buradan, e, çok kişi, e, muzdaripti. Hani kredi kartı aidatı dahi ödenmediğinde, e, bu tabii ki çeşitli kesimleri rahatsız etti. <clears throat> Bir de tabii çok sayıda kredi kartı olanlar var. Onu da düşünmek lazım. Yani nereye başvursanız size kredi kartı geliyor. Çok küçük bir krediye bile başvursanız, e, bu şartlarda bir yekün tutacaktır. Yani çok ödeme gücü bağlantısı tabii ki yok. Üstüne şu da var, fonlar bütçe dışıdır, e, ve orada denetim sorunu vardır. E, o açıdan da fonlardan da, e, biz Cumhuriyet tarihinde yine çok çektik. Özellikle Özal döneminde fon sayısının giderek artması ortaya çıkartmış olduğu, yani sizde, e, e,
Çok doğru. Dana, danası anasını aşmıştı.
Yani bütçeden bütçeden inanılmaz bir şekilde bütçeden fon kaçırma vardı ve ben çok iyi hatırlıyorum doksanlı yıllarda bütçenin tamamından fazlası dışarıya çıkmıştı fonlar
Sormayın, sormayın. Tabii.
Hmm.
vasıtasıyla. Çok çektik. iki bin bire giden, krizine giden işte felaket taşlarından biri oydu.
Evet. Kesinlikle.
Sanki o kokuyu da aldım. İnşallah olmaz.
Fonlar. Evet, yani fon deyince bizim nesil bir şey oluyor, irkiliyor.
Peki. Peki.
Haklısınız. Kesinlikle.
Hocam çok çok teşekkür ederiz. Bir hakikaten bütçeyi bir maliyeciyle e, evet alanında hakikaten çok yetkin, değerli bir isimle tartışmak bizim için çok keyifliydi.
Tartışma çok da güzel oluyor. Evet.
E, çok teşekkür ederiz tekrar.